Herkese selam dostlar. Bugün The Forest'ta sizlere testerenin yerini göstereceğim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Uçak burada düştü. İlk yapmamız gereken çukuru bulmak. İlk görevimiz çukuru bulmak. Ben hileli biraz abartı abartı gideceğim. Hızlı bulmak adına. Neredeyiz? Evet dostlar, çukuru bulduk. Şimdi çukurun açık tarafı var gördüğünüz gibi. Göl tarafı var. Göl tarafına doğru geçelim. Gördüğünüz gibi diğer bütün her yer ağaçlık kaplı. Tek bu taraf açık. Bu tarafta göl tarafı oluyor. Ondan sonra şu manzarayı gösterelim şöyle sakin bir şekilde. Dağ da burada, bu tarafta kalıyor. Büyük dağ. Ondan sonra şu tarafa doğru koşuyoruz. Bu tarafa doğru iyice koştuktan sonra karşıda bir yamyam köyü görüyoruz. Yamyam köyünü gördükten sonra karşıya atlıyoruz. Karşıya geçtikten sonra şöyle ilerliyoruz. Yamyam köyü de hala burada kalıyor. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir geçit var. Buradan atlayacaksınız ve direkt yamyam buraya gelebilirsiniz. Yamyam köyünden de manzara şu şekilde. Belki işinize gelir. Daha bu tarafta kalıyor. Şu tarafta bomboş, haritanın sonu zaten. Her neyse, buradan atlıyoruz. Buradan geçtik, yürümeye devam ediyoruz. Çadırları görüyoruz. Çadırları gördükten sonra burada bir tane resmimiz var. Bir hazine. Bu çadırları lootlayabilirsiniz. Sonra burada mağara girişimiz var. Hemen mağara girişinden giriyoruz. Evet, mağaraya girdikten sonra devam ediyoruz. Yarasa jumpscare var. Buradan sonra galiba sağdan devam ediyoruz. Buradan sonra sol olması lazım. Evet, buradan ilerledikten sonra gördüğünüz gibi testeremiz burada kalıyor. Ve burada